Her gün yeni bir sayfa açılıyor önünde. Fırsatlar, hedefler, hayaller ama sen o sayfayı sadece izliyorsun. Çünkü zihnin sürekli aynı döngüde, yapacağım ama şimdi değil. İçin kıpır kıpır. Daha fazlasını istiyorsun. Büyümek, üretmek, başarmak. Ama beden hareketsiz. Zihin yorgun. Ve sen bunu kendine bile itiraf edemiyorsun. Japon disiplini içinde tek bir kelime bu çıkmazı anlatır. Gyoshin Gyo, eylem. Shin, kalbin niyeti. Ve bu sadece harekete geçmek değil, harekete geçmeden önce içindeki sesle yüzleşmektir. Sen neden başlamıyorsun? Neden aynı noktada kalıyorsun? Korku mu, tembellik mi, yoksa geçmişte kaybettiklerinin ağırlığı mı? Bu video sana çözüm değil, ayna sunacak. Çünkü bazen harekete geçmek ilk adımı atmak değil, o adımı atmamanın nedenini dürüstçe görebilmektir. Eğer kendine dürüst olmaya hazırsan, Gyoshin yolu seni bekliyor. Belki de sen tembel değilsin. Gerçekten de tembellik değil bu. Belki zihnin sadece yorgun ya da kalbin hayal kırıklıklarıyla dolu. Belki bir zamanlar çok hevesliydin ama her başaramadın sesi içinde bir şeyi söndürdü. Hırsın hala orada. Büyümek istiyorsun. Başarmak istiyorsun. Ama aynı zamanda başlamak seni korkutuyor. Çünkü başlamak demek, başarısız olma ihtimalini kabul etmek demek. Ve sen bir ihtimal uğruna kendini parçalamaktan korkuyorsun. Bu yüzden düşünüyorsun, planlıyorsun, hazırlanıyorsun ama harekete geçmiyorsun. Yarın başlarım diyorsun. Ama o yarın asla bugün olmuyor. Gyoshin şöyle der. İçindeki niyeti harekete dönüştürmeyen kişi kendine ihanet eder. Çünkü hayal kuran zihin cesurdur ama adım atmayan kalp kendini korumaya çalışır. Her sabah alarm çaldığında ve sen ertelediğinde bedenin değil, hayalin biraz daha uykuya dalar. Beynine şu mesajı verirsin. Demek ki bu hayal uykudan daha önemli değilmiş ve her tekrarda inanç azalır. Sen fark etmeden içindeki ateş küle döner. Ama içten içe biliyorsun. Tembel değilsin. Sadece cesaretin eksik ve bunu itiraf etmek belki de en cesur ilk adım. Şimdi kendine şunu sor. Bu kadar düşünmek yerine sadece bir adım atsan ne olurdu? Mükemmel olmayabilir. Ama gerçek güç zaten kusurlu bir adımı atmaktan gelir. Unutma, harekete geçmeden önce yaşadığın karmaşa seni durdurmak için değil, seni hazırlamak içindir. Ve sen hazırsın. Zihnin korkuyor olabilir. Ama kalbin artık beklemek istemiyor.
Gyoshin, Japon disiplini içinde çok özel bir kavramdır. Yüzeyde sadece niyet etmek gibi görünür. Ama özünde çok daha fazlasıdır. Gyoshin, kalbinle verdiğin bir yemindir. Dışarıdan görünmez ama içeride derinden yankılanır. Bu bir disiplin, evet, ama sadece kaslar için değil, zihin ve ruh içindir. Sabah erken kalkmak sadece güne erken başlamak değildir. Bu kendine verdiğin sözü tutmaktır. Çünkü herkesin uykuda olduğu bir saatte uyanmak sadece sessizlik değildir. O an iradenin sesi yükselir. Bir adım atmak sadece yürümek değildir. O adım korkuya karşı verilen cevaptır. Ben artık kaçmıyorum. Gyoshin'in özü budur. Niyetin eyleme dönüşmesi. Ama sadece zorlayarak değil, bilinçle. Sadece yapacağım diyerek değil, artık ertelemeyeceğim diyerek. Gyoshin şunu öğretir. Eylem seni değiştirmez ama niyetle birleşmiş eylem seni dönüştürür. Bir kitabı açmak, yıllardır kaçtığın o göreve başlamak. Belki de sadece küçük bir adım atmaktır. Ama bu küçük adım içsel zincirleri kırar. Gyoshin, dış dünya için değil, senin içindeki dağınıklığı toplamaktır. Bugün kalktığında kendine şunu sor. Bu sabah kendimi mi besliyorum? Yoksa sadece erteliyor muyum? Ve eğer cevabın kaçmaktan yana değilse, işte orada başlar dönüşüm. Çünkü Gyoshin bir anda oluşmaz ama bir anda başlar ve başlamak aslında yeniden doğmaktır. Gyoshin'in gücü büyük kararlar değil, küçük, tutarlı adımlardadır. Ve bu adımlar her sabah başlar. bir. Uyanır uyanmaz yapılacak küçük bir görev seç. Yatağını toplamak, soğuk su içmek, beş dakikalık sessizlik. Bunlar küçük gibi görünür ama bu bir ritüeldir. Beynine şu mesajı verir: ben kontrol bende olan biriyim. iki. Günde sadece on dakika odaklan ama her gün. Bir şeyleri değiştirmek için saatlere değil, sürekliliğe ihtiyacın var. İrade uzun süreli savaşlarla değil, her gün kazanılan küçük savaşlarla büyür. O on dakikada zihnini eğitirsin. Bugün ertelemediysen bugün kazandın demektir. üç. Kendine her gün şu soruyu sor. Bugün hangi küçük eylem beni büyük hedefime yaklaştırır?
Bu soru seni tembellikten sorumluluğa çeker. Ve bu soruyu sormaya başlarsan, içindeki o bulanık sis yavaş yavaş dağılır. Mini zaferler ne sağlar? Zihnin yaptığın her eylemi hafızaya kaydeder. Yani her biten görev beyninde şu duyguyu oluşturur. Ben yapabiliyorum. Ve bu duygu her gün biraz daha büyür. Kendine büyük sözler vermek yerine küçük sözler ver ve her gün tut. Çünkü bir büyük adım seni sarsabilir ama yüz küçük adım seni değiştirir ve zamanla fark edersin. Artık o kişi değilsin. Erteleyen, bahane bulan, yarın başlarım diyen kişi senin eski versiyonundu. Şimdi sen kendi iç gücünü besleyen birine dönüşüyorsun. Mini zaferler seni kimseye ispatlamak için değil, kendini hatırlamak içindir. Ve kendini hatırladığında gün içinde karşına çıkan tüm karmaşalar daha kolay çözülür. Hırslı ama tembelsen bu senin hatan değil. Çünkü bu çağ dikkatini çalan binlerce şeyle dolu. Ama bu şekilde kalman, işte bu senin seçimin olur. Gerçek değişim büyük bir motivasyon patlamasıyla başlamaz. Sessiz bir karar anıyla başlar. Kimse görmez, kimse alkışlamaz ama sen bilirsin. Şimdi sessizce kendine bir söz ver. Yarın değil, yarım saat sonra bile değil, şu an. Sadece bir şey yap. Küçük bir adım, telefonu bırakmak, bir dosyayı açmak, bir nefes almak. Çünkü irade gelecekte kazanılmaz. İrade anın içinde kurulur. Ve sen bu anı seçtiğinde zincirler yavaş yavaş gevşer. İlk adımı atan sen olursun ve kimse bilmez. Ama bu adım bir devrimin başlangıcı olur. Bu yolculukta yalnız değilsin. Eğer zihnini şekillendirmek ve içsel gücünü hatırlamak istiyorsan kanala abone ol. Bu sadece bir butona basmak değil, ben artık ertelemeyeceğim deme şeklin olsun. Yorumlara sadece şu cümleyi yaz. Bugün attığım ilk adım şu olacak ve ardından gerçekten o adımı at. Küçük mü? Belki. Ama en sağlam kuleler o ilk tuğlayla başlar. Ve unutma, bir adım atan kişi hala düşünen bin kişiden daha güçlüdür. Çünkü düşünceler hareket etmedikçe yük olur. Ama harekete geçmiş bir zihin dünyayı bile değiştirebilir. Bugün belki sessizce başlarsın. Ama bir gün insanlar sana şu soruyu sorar. Sen nasıl bu kadar değiştin? Ve sen gülümsersin. Çünkü bilirsin. O değişim işte tam da bugün başladı.